Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlar soru çözümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Test 2 ile devam ediyorum arkadaşlar. Yine aynı birinci testte yaptığımız gibi yan taraflara önce sorunun hangi konuya, hangi kısma ait olduğunu yazacağım. Yani formülleri varsa formülleri yazdıktan sonra soruyu birlikte beraber çözeceğiz arkadaşlar. O halde bir başlayalım. Evet. Birinci soru. 2019 yılında bir ülkede yeni açılan sosyal medya hesaplarının sayısı 82 milyondur. Yani 2019'daki sosyal medya hesaplarının sayısı 82 milyondur. Bakın oldukça sağlam bir soru. Yeni nesil bir sorudur. Dikkatli çözelim. Sosyal medya hesaplarının artışının yıllık ortalama değişim hızı 7 milyon olduğuna göre, şimdi yıllık ortalama değişim hızı 7 milyon olduğuna göre 2016 yılında bu ülkede kaç milyon sosyal medya hesabı vardır diye sorulmuş. Ortalama değişim hızını vermiş arkadaşlar bize burada. Hemen ortalama değişim hızı formülünü hatırlatalım. Şöyle kapalı bir AB aralığı verilecekti bize. Bu kapalı AB aralığında FB'den FA'yı çıkartıp ondan sonra da B eksi A diyorduk alt tarafta. Ortalama değişim hızını bulurken bunu hatırladıysak o halde soruya geçelim. Şimdi soru bana ne demiş? 2019 yılında bir ülkede yeni açılan sosyal medya hesaplarının sayısı 82 milyondur. Yani F 2019 82 milyona eşit. 2016 yılında bu ülkede kaç milyon sosyal medya hesabı vardır? Benden F 2016 istiyor arkadaşlar. Eşittir soru işareti. Şimdi o zaman benim aralığım 2016 ile 2019 olduğu için, yani A dediğim sayım 2016, B dediğim sayım da 2019 olmalıdır arkadaşlar. O halde F 2019'dan ortalama değişim hızını buluyorum. Ortalama değişim hızı eşittir F 2019 eksi F 2016 bölü 2019 eksi 2016 demem gerekiyor. Zaten burası 3. Ortalama değişim hızı da verilmiş bana 7. 7 eşittir. 7 eşittir dedik. Burayı 3 buldum. F 2019'un cevabını az önce vermişti. 82 milyondu. Eksi 2016'nın cevabını da bilmediğimiz için x diyelim arkadaşlar. 3'ü 7'nin yanına çarpım durumunda gönderirsem 21 eşittir 82 eksi x'e 21 ile 82'yi yer değiştirirsem x eşittir 82 eksi 21'den doğru cevabım 61 milyon adet olacaktır. Yani doğru cevap B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, sıradaki soruyla hemen hız kaybetmeden devam edelim. İkinci soru oldukça güzel bir soru arkadaşlar. Birbirlerine rakip olan A ve B bakteri türleri 6 saat boyunca aynı ortamda tutuluyor. Hemen yan tarafına bakıyoruz. A ve B bakteri türlerinin zamana bağlı değişim miktarları sırasıyla y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarıyla gösteriliyor. Buna göre 6 saatlik süre içinde B bakterilerinin sayısı ile A bakterilerinin sayısı arasındaki fark en fazla kaç milyon adet olmuştur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A fx A, gx de B'ydi. Bu değişim farkı en fazla kaçtır diye soruyor. Bakın şimdi ben burada zaten başlangıçta bu 10 milyonken bu da 0 milyon. Yani 1 milyon daha doğrusu sıfırdan, evet sıfırdan başlıyor. Yani sıfırdan 10'a kadar 10 milyonluk bir değişim var, fark var. Şimdi 1 saat sonra saat var. Milyon adet olarak var. 1 saat sonra bu bakteri sayıları birbirine eşitleniyor. A'da da 5 milyon, B'de de 5 milyon var. İkinci saatte buradaki birden biraz büyükken burada 8 milyon var. Yani 8 milyonla burada 1,5 diyebilirim. Ama 3. saatte A'da 1 milyon varken B'de bakın şu aslında böyle doğrusal olarak çizgiler çektiğimizde hangi çizgi en uzunsa bana orası en büyük değeri verecektir. Zaten 3. saatte bu 1 milyonken burada ne var? 9 milyon var. Aradaki fark buradan 9 milyon, buradan 1 milyon varsa 9 eksi 1'den en fazla, aradaki fark en fazla 8 milyon olabilir. Yani doğru cevabım Denizli olacaktır. Diğerleri birbirine daha yakın değerler aldığı için onlar daha küçük değerler olacaktır. Yani biz aslında buradaki grafiğin birbirine en uzak iki noktasını bulmaya çalıştık. Birbirine en uzak iki noktası da tepe değerlerinden gelecektir. Yani tepe değerleri 3 ile 3'e 1 ile 3'e 9 arasında olduğu için 9 ile 1 arasında 8 birim uzunluğa sahiptir dedik. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda fx eşittir m kare eksi 4x artı n kare artı 4 fonksiyonu daima azalan bir fonksiyon olduğuna göre m'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu x'e bağlı yani ax artı b şeklinde bir denklem olduğu için, fonksiyon olduğu için ve bunun da daima azalan olması için eğiminin negatif olması lazım. Eğim de m ile gösterilir, hatırlayalım. Eğim kesinlikle negatifse daima azalan bir grafiktir. Yani biz bunu koordinat ekseninde x orijin y, eğer grafiği negatif olacak bir eğimse şu şekilde çizersem bakın daima azalan bir grafiktir. Ama grafiği şöyle çizmiş olursam yeşille gösterilen daima bakın gitgide ne yapıyor? Artıyor. Bu artan, bu daima artan, Bu ise daima azalandır arkadaşlar. Kırmızı grafiğimde daima azalan bir grafiktir. Şimdi bana zaten neyi sormuyorlar. Neyi burada bulamayız arkadaşlar. M kare eksi 4'ün ne olması gerekiyor? Eğim negatifse x'in katsayısı a bana eğimi verecektir. Yani eğim m ile gösteriliyordu. Eğim m ise x'in katsayısıdır. Yani y eşittir ax artı b şeklindeki denklemlerde eğim x'in katsayısıdır arkadaşlar. O bir formüldü. Şimdi eğim negatifse o zaman a dediğim değerim ne olmalıdır? Sıfırdan küçük olmalıdır. Peki benim burada m kare eksi 4'ü küçüktür 0 seçersem 4'ü karşıya atıyorum. M'nin karesi küçüktür 4. Her iki tarafında neyini almam gerekiyor? Kare kökünü almam gerekir ki bu kareyle kök birbirini kurtardı. Burada mutlak değer m. Burayı unutmayalım, mutlak değer içerisinde çıkar. O da zaten kök 4 2 diye çıkacaktır. M mutlak m 2'den küçükse o zaman eksi 2 ile artı 2 arasında değer alabilir dedik. Eksi 2 ve artı 2 eşit değil arkadaşlar. O zaman ne yapabilirim? Buradaki m'nin alabileceği değerler ya eksi 1'dir ya 0'dır ya da artı 1'dir. O halde m'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulduğu için toplamda m'nin alabileceği 3 tane tam sayı değeri vardır. O yüzden doğru cevabım Bursa oldu arkadaşlar. Sıradaki soruyla hemen devam edelim. Dördüncü soruda. Burada yukarıda bak ne demiş? Y eşittir f x eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu sorudan önce şöyle bir şeyler yapalım. Ben size şurada şu kuralları bir hatırlatayım. Şöyle hemen şu tarafa çektim. Fx fonksiyon grafiği n birim sola ötele derse fx artı n'in. N birim sağa ötelenmiş derse fx eksi n. N birim yukarı dediğinde fx artı n. N birim aşağı derse fx eksi n grafiği çizilmiş demektir. Şimdi bu soruya geri dönecek olursak. Bizim soru neyi vermiş bize? Fx eksi 1. Eksi olunca n birim sağ. Yani bu adamlar bu fonksiyon orijinalini ne yapmış arkadaşlar? Bir birim eksi 1 olduğu için sağa ötelemişler. Şimdi bizim fx fonksiyonunu fx'i bir birim sağa ötelemişlerse, ötelemişler diyelim ya da. O zaman benim ne yapmam lazım bu orijinal fx'i bulabilmem için? Bu fonksiyonu bir birim sola geri kaydırırsam orijinal fonksiyonu bulmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha burayı yakınlaştırmak istiyorum.
Evet, sanırım bu kadar yeterli. Şöyle ince uçlu bir kalemi alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Bunları şu kırık olan noktayı mesela eksi 2 2 noktasını ben bir birim sola ötelersem bunu ne yapmam lazımdı? Bir birim sola ötelersem orijinal fonksiyonu bulmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi bu eksi 2'nin hizasındayken nereye gelecek? Eksi 3'ün hizasına, yani bu fonksiyonun şu noktası A noktası dersem A üssüne gelecek. Bu bir. Şimdi bir de buradaki noktayı bir birim sola daha kaydırırsam 1'in hizasındayken tam 0'ın hizasına, yani eksi 1 noktasının üzerine gelecek. Buraya B dersek bu da B üzeri olsun, B üssü. O zaman zaten burayı bir birim ötelediğimizde şöyle güzelce bir kırmızı kalemle çizelim. A üssü ile B üssünü ne yapacağız arkadaşlar? Bunları şöyle güzelce birleştireceğiz doğrusal bir şekilde. Bu zaten sol taraftan gelecek. Bu da sağ tarafa doğru devam edecektir. Yani bu benim yeni oluşan grafiğimdir. Şimdi şıklara bakıyorum. Eksi 3'e 2 noktası. Eksi 3'e 2 var mı? Yok. Elendi gitti. B şıkkı eksi 3'e 2. Evet. Burası tam kırık olan yer eksi 1'in hizasında. Burası da zaten hani sıfırdan geçtiği için şu nokta bir birim kaydırırsa burası da eksi 1 olacaktır. Evet, sanki doğru cevap çıktı gibi. Buraya baktığımda bu imkansız olamaz arkadaşlar. Bu da elendi. Eksi 3'e 2 maalesef yok. Eksi 3'e 2 var ama burada bu benim çizdiğim kırmızı grafikle bu birbirinin hiçbir alakası yok. Burada V harfine benzeyen bir grafik var. O yüzden doğru cevabım Bursa olacaktır. Yani biz bunu ne yaptık? Bir birim sola ötelediğimizde fx'in orijinal grafiğini bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi o halde 5. soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Görüntü böyle iyi herhalde. Evet. 5. soru. Aşağıda birim karelerle çizilmiş y eşittir fx fonksiyonu grafiği ile bu grafiğin öteleme dönüşümü ile elde edilen y eşittir hx fonksiyon grafiği çizilmiştir. Buna göre uygulanmış olan öteleme işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz burada şöyle bir şey yapacağız. Bu köşe noktaları, biz onlara kırık noktalar diyoruz. Bakın burası mesela kırık olan bir noktadır. Bunu nereye ötelemişler? Şuraya. Yani biraz aşağı biraz sola gelmemiş mi? Evet. Fx'i bir daha okuyorum soruyu. Fx fonksiyon grafiği ile bu grafiğin öteleme dönüşümü ile elde edilen, yani sen fx'i öteleme dönüşümü yaptığında, buna bir öteleme yaptığında aşağı yukarı sağ sol elde edilen hx fonksiyon grafiği verilmiştir. Fx'i kaç birim ötelediğinde hx fonksiyon grafiğini elde ediyorsun? Bir onu beraber bulalım. Şimdi zaten bakın burası buraya geldiyse bunu ben bir birim aşağı indirirsem şöyle kesikli kesikli çizgilerle burayı bir birim aşağı indirdim. Bir birim aşağı.
Sonra da şuradayım. Şu an nokta burada. 1, 2, 3, 4 birimde sola ötelersem hx fonksiyonunu elde edeceğim. O zaman şimdi sol sağ kavramı hangi eksendir? X ekseni. Aşağı yukarı kavramı hangi eksendir? Y ekseni ise y ekseni, x ekseni. O zaman y ekseninde bir birim aşağı. Zaten cevabım çıktı direkt. X ekseninde 4 birim de sola. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır dedik. Doğru cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Oldukça güzel bir soruydu. Evet. 6. soruyla devam ediyorum. Aşağıda y eşittir eksi fx artı 2 fonksiyon grafiği verilmiştir. Her bir karenin uzunluğunda bir birim bir birim olmak koşuluyla şöyle bir grafik, yani fonksiyonu ötelemişler. Eksi fx artı 2 oluşturmuş. Buna göre y eşittir fx fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar geçen soru çözümünde de söylemiştim ama ben bunu bir daha yazayım sizlere. Şimdi fx'in grafiğini, fx fonksiyonun grafiğini sana soruda f eksi x olarak vermişse bu y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetri alınmış demektir. Eğer eksi fx verilmişse bu x eksenine göre simetrik demektir. Eğer ki hem f'in önünde hem de x'in önünde eksi varsa bu da orijine göre, yazılışı orijindir ama biz orijin diye okuruz. Orijine göre simetriktir arkadaşlar. O halde bu adamlar eksi f x artı 2'yi yazmışlarsa, bulmuşlarsa öteleme ve simetri sonucunda ben ne yapmalıyım? Şimdi artı 2 varsa bunu 2 birim yukarı kaldırmamış mı? Evet. Yani bak şimdi burada artı 2 yaptığında orijinal fonksiyonu 2 birim ne yapmışlar? 2 birim yukarı kaldırmışlar ve eksi önünde olduğu için de x eksenine göre simetriğini almışlar. X eksenine göre simetriği alınmıştır. Şimdi ne yapmam lazım ben o zaman? Bu fonksiyon 2 birim yukarı kaldırıldıysa bunun tam tersini yapmam gerekiyor. Tam tersi nedir arkadaşlar? 2 birim aşağıya öteleyeceğim. Evet, hemen beraber bunu 2 birim aşağı öteleyelim. Şimdi arkadaşlar şurayı zaten saydığımda 1, 2, 3. Ben bunu 2 birim aşağı ötelediğimde şu nokta buraya gelecek. Bu nokta 2 birim aşağı öteledim 1. Şöyle kareleri biraz tamamlayalım.
1, 2, 3 buraya geldi arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunu da 3 pardon 2 birim 2 birim dedik. Orayı fazla öteledim. 1, 2 nokta burası. Yine 2 birim 1, 2. O zaman bu da buraya denk gelecektir. Şimdi bunu çizersem şurayı kavuşturdum. Buraya da birleştirdim. Şimdi burada bakın 1'e 2 oranından 1'e 2 oranından demek ki bu noktada zaten 2 birim aşağı ötelendiği için buraya denk geldi. Şu an biz neyi elde ettik? 2 birim aşağı indirirsem eksi fx'i elde ettik arkadaşlar. Şu an bu fonksiyon siyahla çizmiş oldum, hatta üzerinden kırmızıyla da geçiyorum. Bu fonksiyon grafiği eksi fx'tir. Şimdi eksi fx kime göre simetrik alınmış? X eksenine göre. O zaman ben bunu bir daha x eksenine göre simetriğini alırsam fx'in orijinal halini bulmuş olacağız. Hadi bir de biz bunu ne yapalım? X eksenine göre simetriğini alalım. Şimdi burası x ekseninden kaç birim aşağıda? 2 birim. O zaman 2 birim yukarıya çıkacağım. Bura 1 artı 1 noktasındaysa eksi 1 noktasına gelecek. Bura eksi 1 ise artı 1'e denk gelecektir. O zaman bunları artık şöyle bir çizelim arkadaşlar. Bu iki noktayı birleştiriyorum. Sonra da diğerlerini birleştirdim. Bu da tahmin ettiğin gibi bir birim aşağı geleceği için şöyle birleştirdiğimizde en son şu maviyle çizmiş olduğum grafik benim orijinal fx fonksiyonumun grafiğidir arkadaşlar. Şimdi şıklarda bunu bir bulalım. Bakın orijinin alt tarafında eksi 1. Onları hemen şöyle yazıyorum. Eksi 1 noktası. Burası eksi 2'ye artı 2 noktasıdır. Burası da 3'e eksi 1 noktası arkadaşlar. Evet. Şimdi grafiğe baktığımda zaten sol ucu x'in yukarısında olacak. Bu olabilir. Ama orijinden geçiyor mu benim grafiğim? Hayır. Bunu eledim, kafadan gitti arkadaşlar. Bunu elersek bu zaten sol ucu yukarıda olacak demiştik. Elendi. Bu olabilir mi? Sanki grafiğimiz bu gibi arkadaşlar. <clears throat> Burası eksi 2 artı 2 mi? Evet. Eksi 2 artı 2. Y ekseninin eksi 1'de kesmiş, doğru. X'i 2'ye 1, o da doğru. 2 noktası 1 noktası doğru. Bu da 3'e eksi 1, o da doğru. Yani cevabım çıktı. C şıkkıdır. Bu zaten benim grafiğimle alakası yok. Gitti. Bu da gitti arkadaşlar. O yüzden doğru cevabım C şıkkı olacaktır. Ötelemeler ve simetrikler oldukça aslında zevklidir ama çok dikkat etmek gerekir. Püf noktalara oldukça dikkat edeceksiniz.
Evet, sıradaki soruyla kaldığımız yerden devam edelim. 7. soru. Fx 3 çarpı x artı 1'in karesi fonksiyonun grafiğinin orijine göre simetriği alındığında y eşittir gx fonksiyon grafiği elde ediliyor. Şimdi orijine göre neydi arkadaşlar? Orijine göre eksi f eksi x'ti. Doğru mudur? Evet. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. O zaman ben ne yapmalıyım ilk başta? Bakın burada ilk başta şu eksiği görmeden benim f eksi x'i bir bulmam gerekiyor. Hadi bir f eksi x'i bulalım. Şimdi x'in yerine eksi x yazdığımızda 3 çarpı eksi x artı 1'in karesi olacaktır. Şimdi bu dursun. Bir de bunu ne yapmam gerekiyor? Eksiyle çarpmam gerekiyor. O zaman ben bir de burayı eksiyle genişletirsem o da eksi f eksi x olacaktır. Eksi 3 çarpı burayı da şöyle yapalım arkadaşlar. 1 eksi x'in karesi. Şimdi şıklarda bu yok. Neden? Burada 1 eksi x'in karesiyle 1 eksi x'in karesiyle x eksi 1'in karesi aynı şey olduğu için sonuçta kareler çift kuvvetler olduğundan dolayı ha 1 eksi x ha x eksi 1. Bunların ikisi birbirine eşit olduğundan dolayı yani ben bunun yerine şuradaki 1 eksi x'in yerine arkadaşlar şıklarda yoksa eğer eksi 3 çarpı x eksi 1'in parantezin karesini de yazabilirim. Şimdi kesinlikle eksi 3 ile olacak. Eksi 3 var. Eksi 3 var. Elendi. Eksi 3 yok. Elendi. Eksi 3 o da yok. Elendi. Ceyhan, Edirne ve Denizli gitti. A şıkkına baktım, x artı 1 yazılıyor. O da yanlış arkadaşlar. Mutlak arada eksi olması gerekiyor. Eksi 3 çarpı x eksi 1'in karesi ta kendisi. O zaman doğru cevabım Bursa olmalıdır diyorum. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, 8. soruyla hız kaybetmeden devam ediyorum. <clears throat> Aşağıda y eşittir fx fonksiyon grafiği verilmiştir. Şimdi burayı ben kendim çizdim arkadaşlar. Grafik bu şekilde. 6'ya 6 noktasında. 6'ya 6 noktasından geçiyor. Buna göre y eşittir 2 çarpı f3x fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce grafik metodundan yani öteleme, simetri yönteminden bunu ben size bir anlatayım. Sonra da fonksiyon grafiğini oluşturacağım ve bu fonksiyonu elde ederek çizeceğim grafiğini. İki yoldan da bir gelin beraber çözelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir doğrusal grafiğim olduğunda bu doğrusal grafiğim x'i A'da, burası x ekseni, burası y ekseni, orijin burada. X'i A'da, y'yi de B'de kesmiş olsun. Eğer ki ben size fk çarpı x'in grafiğini yazın dersem, şimdi x'i neyle çarpmışım? K ile. O zaman buradaki x ekseni kestiği A noktasını K'ya bölersiniz. Yani x ekseninde ne yapılmışsa tam tersini yaparsın.
Bu adam x'i k ile mi çarpmış? Sen o zaman x ekseni k'ya bölersin. Ama burada ben k çarpı, bakın burayı şöyle k çarpı tekrardan yazıyorum. Fx yani fonksiyonu k ile çarpın dersem y ekseni yani görüntü olan kümesi b noktasını k ile çarparsın. Yani fonksiyon k ile çarpılmışsa sen de k ile çarparsın. Şimdi y ekseninde yapılan işlem çarpma ise ben de çarpma yapıyorum. X ekseninde yapılan işlem bölme ise ben de bunun tersi olan çarpma yapıyorum. Yani bölme ise çarpma, çarpma ise de bölme yapacağız. Şimdi gelin soruya birlikte bakalım. Bu fonksiyon y eşittir fx'in grafiği. Adam benden 2 çarpı f 3x'i istiyor. Şimdi az önce dediğimiz gibi bakın x'te bir terslik var. X'te işlem ne yapılmış? Yapılan işlem x'i neyle çarpmışlar? 3 ile. O zaman sen x eksenindeki sayıyı 3'e bölmelisin. Yani x ekseni artık 2'de kesecek. Fonksiyonu neyle çarpmış? 2 ile mi? O zaman sen de bu noktayı 2 ile çarpmalısın. 6 çarpı 2'den burası da artık 12 noktasından geçecek. Yani bizim fonksiyon şöyle oldu arkadaşlar. Y'yi 12'de, x'i de artı 2'de kesmelidir. Bunları da birleştirdiğimde fonksiyon grafiğini de bulmuş oluyorum. Y'yi 12'de kesen C şıkkı, evet. Bir de E şıkkında var. X'i de 2'de kesen, şöyle göremedik sanırım. Y'yi tekrardan alıyorum. Y'yi 12'de Ceyhan ve Edirne var. Diğerleri 12'de kesmemiş. X ekseninde 2'de kesen E şıkkıdır arkadaşlar. Cevabım çıktı. Doğru cevap E şıkkıdır. Şimdi gelin bunu bir de ikinci yoldan çözelim. Şimdi ikinci yolda şu arkadaşlar. Bu fonksiyon grafiği kaçta kesmiş? X eksenini 6'da. Y eksenini onu da 6'da kesmiş. O halde şöyle bir kağıt alalım, orada çözelim. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir grafik fonksiyonu yazabiliriz. Y bölü y'yi kestiği nokta A dersek, x bölü x'i kestiği noktaya da B dersek eşittir 1. Bu bana fonksiyonun grafiğinin formülüdür. Formülünü verecektir. Şimdi bu adam x'i kaçta kesmiş? 6'da. Y'yi kaçta kesmiş? 6'da. Eşittir 1. Ben bunları ortak paydada yazarsam x artı y eşit bölü 6 eşittir 1. 1'i 6'yı da 1'in yanına çarpım durumuna gönderirsem x artı y eşittir 6 geldi. Y'yi yalnız bırakırsam x'i de karşıya atıyorum. Y eşittir 6 eksi x gelmiş oldu. Şimdi y yerine ne yazabilirim? Aslında y nedir? Fx'tir. 6 eksi x. Soru benden ne istiyordu? 2 çarpı F3x'i istiyordu. Önce f3x'i buluruz. Yani şuradan devam edelim. F3x'i bir bulalım arkadaşlar. Ne demektir bu? X'in yerine 3x yaz. 6 eksi 3x. F3x'in değeri bu. 6 eksi 3x'tir. Bir de şimdi bunu neyle çarpmam lazım? 2 ile genişletmem, yani çarpmam lazım. 2 çarpı f3x de bunu da 2 ile genişlettiğimde 12 eksi 6x olacaktır. Şimdi gelin birlikte bu fonksiyon grafiğini çizelim isterseniz. Hani y eşittir 12 eksi 6x diye yazıyorum. Daha kolay anlaşılsın diye. X'e 0 verdiğimde y'yi 12'de kesecek. Y'ye 0 verdiğimde fonksiyonu direkt aslında 0 eşitlemiş oluyorum. 12 eşittir 6x'e x de buradan 2 geldi arkadaşlar. Demek ki y'yi 12'de x'i 2'de kesecekse zaten biz sorun cevabını E şıkkı dediğimiz için x'i 2'de y'yi de 12'de kesen grafik hangisi ise o seçeneği işaretlemem gerekiyordu. O yüzden doğru cevap gerçekten de E şıkkıymış diyebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle test 2'nin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakın buradaki sorulara çok dikkat edin. Öteleme ve simetri konusu oldukça önemlidir. Bir de ortalama değişim hızı arkadaşlar. Ortalama değişim hızı formülü de çok çok önemlidir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Özellikle bana burası çok çok fazla işime yarayacağı için bunları mutlaka şöyle güzel bir post-it kağıtlarına ya da güzel bir A4 kağıdına yazın. Bunu odanıza, çalışma masanıza mutlaka asın arkadaşlar. Evet gençler, halen kanalıma abone olmadıysanız, yeni gelen kanalımı yeni keşfeden arkadaşlar varsa kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni gelen videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fonksiyonlar test 3 ile kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.